İnşaat çalışmalarına baktığımız zaman 100 yılın en büyük iyileştirme çalışmasıdır bu arkadaşlar. Sadece ilimizde değil, bölgede büyük bir inşaat çalışması var. Şu an itibariyle 83.179 bağımsız birimin inşası devam ediyor. Bunlardan 43.916'sının hak sahiplerine dağıtımını gerçekleştirdik. Oranladığımız zaman %53'ünü hak sahiplerimize vermiş bulunuyoruz. Yıl sonuna kadar bu oranı çok yükselterek hatta tamamına yakınını vermeyi, kurallarını çekmeyi planlıyoruz. Belki birkaç ay gecikse bile yani seneyi devriyesine biz bu inşaatları tamamlamayı inşallah başarmış olacağız. Bu çok iddialı bir öngörü ama inşallah biz arkadaşlarımıza, sahadaki arkadaşlarımıza güveniyoruz. Sürekli gidip geliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da bir ihtiyaçlar olduğu zaman da gidip ihtiyaçlarını dinliyoruz. İnanıyoruz ki biz 6 Şubat'ta ilimizde tamamını bitirmiş olacağız inşallah. Bu gayretle çalışıyoruz. Ben sahadaki bu tüm arkadaşlarımıza da tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Depremden hemen sonra başlayan yardımları bugün itibariyle baktığımız zaman hane başı hasar ödemesi, taşınma yardımı, tahliye yol masrafları, kira yardımı, Esenkart gibi toplamda 10 milyar 671 milyon 378 bin TL'lik aynı yardım, nakdi yardım pardon, yapılmıştır. Eğitime baktığımız zaman okul sayımız deprem öncesi 1073'tü. Deprem sonrası 717'ye düştü aradaki hasarlı okullardan dolayı. Şu anda güncel durumumuzda 800. Derslik sayımız 10.367 idi. 8.701'e düştü depremden sonra. Şu anda da 9.995. İlk öğretimde deprem öncesi sınıfların ortalaması 26, şu anda da 26. Genel öğretim 28, şu anda 29. Mesleki ve teknik eğitim de deprem öncesi ve deprem sonrası yine 21.